yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir star nokta com nokta tr. Doçent Doktor Resul Kurt. Kesinleşmiş S G K alacaklarının yapılandırılması. Bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunla yapılan düzenleme ile hem vergi hem de S G K ve diğer kurumlara olan borçların yeniden yapılandırılması sağlanmış oldu. otuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edecek yapılandırma yasası işverenlere ciddi avantajlar sunuyor. Bu bağlamda yapılandırma kapsamında olan kesinleşmiş S G K alacakları için de yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı yasa kapsamında borçların ödenmesine yönelik getirilen kolaylıklardan faydalanılması mümkündür. Buna göre iki bin yirmi bir yılı Nisan ayı ve önceki aylara ilişkin olup sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önce tahakkuk ettiği halde bu sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ödenmemiş olan beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört A, B ve C bentleri kapsamındaki sigortalılık statülerinden kaynaklanan sigorta primi, emeklilik keseneği ve kurum karşılığı, işsizlik sigortası primi, sosyal güvenlik destek primi, yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanuna göre yapılan başvuru tarihi itibariyle ilgili mevzuatına göre ödenmesi imkanı ortadan kalkmamış, isteğe bağlı sigorta primi ve topluluk sigortası primi, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından ilgili kanunları gereğince takip edilen damga vergisi, özel işlem vergisi ve eğitimde katkı payı, asıllarıyla bu alacaklara ödeme sürelerinin bittiği tarihlerden sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihine kadar geçen süre için Y Ü F aylık değişim oranları esas alınarak hesaplanacak tutarın bu kanunda belirtilen süre ve şekilde ödenmesi halinde bu alacaklara uygulanan gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacakların tamamının tahsilinden vazgeçilir. otuz sıfır dört iki bin yirmi bir tarihine kadar bu tarih dahil bitirilmiş özel nitelikteki inşaatlarla ihale konusu işlere ilişkin olup sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önce tebliğ edildiği halde sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ödenmemiş olan özel nitelikteki inşaatlarla ihale konusu işlere ilişkin yapılan ön değerlendirme, araştırma veya tespitler sonucunda bulunan eksik işçilik tutarı üzerinden hesaplanan sigorta primi asıllarıyla bu alacaklara gecikme cezası ve gecikme zammı hesaplanan sürenin başlangıç tarihinden sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihine kadar geçen süre için Y Ü F aylık değişim oranları esas alınarak hesaplanacak tutarın kanunda belirtilen süre ve şekilde ödenmesi halinde alacaklara uygulanan gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacakların tamamının tahsilinden vazgeçilecektir. otuz sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinden önce bu tarih dahil işlenen fiillere ilişkin olup sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önce kesinleştiği halde sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ödenmemiş olan idari para cezası asıllarının yüzde ellisiyle bu tutarı ödeme sürelerinin bittiği tarihlerden sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihine kadar geçen süre için Y Ü F aylık değişim oranları esas alınarak hesaplanacak tutarın kanunda belirtilen süre ve şekilde ödenmesi halinde idari para cezası asıllarının kalan yüzde ellisi ile idari para cezasına uygulanan gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacaklarının tamamının tahsilinden vazgeçilecektir. S G K alacaklarının asıllarının sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önce ödenmiş olmasına rağmen ferilerinin sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ödenmemiş olduğu durumlarda aslı ödenmiş feri alacağın yüzde kırkının kanunda belirtilen süre ve şekilde ödenmesi halinde kalan yüzde altmışının tahsilinden vazgeçilecektir. beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört B bendi kapsamında sigortalılarla ek beşinci ve ek altıncı maddeleri kapsamında sigortalı olanların borçlarını yapılandırmaları halinde yapılandırılan borç haricinde altmış günden fazla prim ve prime ilişkin borçlarının bulunmaması veya altmış günden fazla prim ve prime ilişkin borçları bulunmakla birlikte bu borçlarını ilgili kanunlara göre taksitlendirmiş veya yapılandırmış olup ödeme yükümlülüklerini de yerine getiriyor olmaları ve bu maddeye göre yapılandırılan borçlarının ilk taksidini ödemeleri kaydıyla genel sağlık sigortasından yararlanmaya başlatılacaktır. beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmış G bendi kapsamında genel sağlık sigortası tescili yapılmış olup da gelir testine hiç başvurmayanlardan sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden otuz on bir iki bin yirmi bir tarihine kadar gelir testine başvuran kişilerin genel sağlık sigortası primleri gelir testi sonucuna göre ilk tescil başlangıç tarihinden itibaren tahakkuk ettirilir. iki bin yirmi bir yılı Nisan ayı ve önceki aylara ilişkin olup sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önce altmış G bendi kapsamında tahakkuk ettiği halde ödenmemiş olan prim borçlarının otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar ödenmesi halinde gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacakların tamamının tahsilinden vazgeçilir. Hiç gelir testine girmemiş genel sağlık sigortalılarının otuz Kasım iki bin yirmi bire kadar gelir testine gitmeleri halinde belirlenecek gelir durumlarına göre tescillerinin güncellenmesi sağlanacak. sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önce beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmış G bendi kapsamındaki sigortalılık statüsünden kaynaklanan prim borcu bulunanlar gerekli şartları taşımaları halinde sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden önceki döneme ait prim borçları dikkate alınmaksızın sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinden itibaren otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar sağlık hizmetlerinden ve diğer haklardan yararlandırılacaktır. sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihine kadar ödenmiş olan beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmış G bendi kapsamındaki genel sağlık sigortası primleriyle gecikme cezası ve gecikme zammı tutarları iade ve mahsup edilmeyecektir.